Yolculuğunda ve size uygulamamızı yoğunluğumuzda devam ediyoruz. Yani bizim için, bizim için, bizim için önemli olan, önemli olan vatandaşımızın sağlığı. Hiçbir şekilde bu İl Hıfzı Sıhha Kurulu kararı gereği burada yazdığı gibi hiçbir şekilde buradaki yirmi, yirmi yolcu sayısından fazla yolcu almıyorsunuz. Ne olursa olsun vatandaş ısrar etse de bizim şimdi araçlarımızın içerisinde vatandaşlara, özellikle sizlere söylüyorum. Sizin yardımınız olmadan hiçbir şekilde bu işi başaramayız. Sağlık Bakanımız da aynı şekilde söylüyor. İçişleri Bakanımız da aynı şekilde söylüyor. Sayın Valimiz Mustafa Çiftçi de aynı şekilde söylüyor. Sayın İl Emniyet Müdürümüz Mehmet Müdürümüz de aynı şekilde söylüyor. Önemli olan sizin bize destek vermeniz. Siz bize destek verirseniz biz bu işi başarabiliriz. Bu üzerimizdeki baskı azalmış olur. Hem sağlık personeli üzerindeki baskı hem de kolluk kuvvetlerinin üzerindeki baskı. Lütfen bize yardımcı olun. Biz size yardımcı olmak için şunu içtenlikle söylüyorum. Her otobüsümüzde sivil trafik görevlilerimiz mevcut. Bu otobüsümüzde de var aynı şekilde. Sabah ve akşam yoğunluğunda biz birer tane personel görevlendiriyoruz. Sivil trafik görevlimiz arka tarafta oturuyor. Vatandaş gibi aracın içerisine biniyor. Vatandaş gibi aracın içerisine biniyor. Cep telefonuyla bize eğer yoğunluk olursa mesaj atıyor. Diyor ki şu anda Mimar Sinan'da şu durakta yoğunluğumuz var. Orada bizim trafik ekibimiz gerekli cezai müeyyideyi uyguluyor. Bu tüm otobüsler için geçerli. Her otobüsün içerisinde sabah ve akşam yoğunluğunda mutlak surette bir sivil trafik ekibi görevlendiriyoruz. Ki sizin sağlığınız için. Biz sizden istediğimiz sadece bize destek vermeniz. Hepinizin sağlığı her şeyden çok çok önemli. Onun için herkesten istediğimiz ihbar edin. İhbar edememenizin nedeniyle de biz de tra- sivil trafik personeli görevlendirdik. Arkada ben size şimdi bu durakta şu an aracımız boş. Gayet güzel. Ama ilerleyen duraklarda yoğunluk olduğu zaman bize mesajı çekiyor. Bu arkadaşımız içerideki sivil trafik görevlisi arkadaşımız ve akabinde ilerleyen duraklarda Mimar Sinan'da, Buhara'da fark etmez neresi olursa olsun orada biz gerekli cezai müeyyideyi uyguluyoruz şoförümüze.
Diyeydim ya yazıyorum.
Seferlerine görüyoruz. Aslında işte insanlar on beş kişi falan.